Hadi kızım geç bakayım, geç. Evet dostlar, bugün dumanımızı kaldıracağız. Hiç uçmaya da niyeti yok. Hadi geç bakayım. İki gündür uçuramadık hava muhalefetinden dolayı. İki gündür yatıyor. Bakalım bugün neler yapacak. İki gündür bayağı bir işte yağmurdu, rüzgardı, hava bırakmadı. Hayvanı da bozmak istemedim. Yani antrenman sırasında böyle olması biraz kötü oluyor. Yani kuşun tüy zamanı normalde iyicene tüye patlamadan otursun bir şeyler yapsın kupaya atalım diye uğraşıyorum ama böyle yattıkça iyicene tüyünü boşaltmaya başlıyor. İnşallah yetiştirebilirsek atarız. Yetiştiremezsek zaten son dört kanadına düşüyor. Bakalım ya nasip. Biraz ağırlaşmış. Yani daha doğrusu e, kanadını kullanmıyor. Az ısındırsın inşallah biraz daha yüklenir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi o virajı alamıyor. Rüzgar sırtına vurduğu için aslında çok güzel atlayıp geliyor. Bakın şimdi hareketini göstereyim size, rüzgarın niye sıkıntı olduğunu anlayacaksınız. Bakın geliyor şu an. Atladı geliyor. Yani şu an girmesi lazım. Dönüp oynamaya çalışıyor şu an. Dönüp oynamaya çalıştığı için yalnız rüzgar sırtından vuruyor. Normalde geldiği gibi girer. Bakın tekrar geliyor. Gördüğünüz gibi yani çevirip oyun tutuyor. Taklasını azaltmış. Yani biraz tüyün de etkisi var tabi. Ee, boşaltmaya doğru gidiyor tahminimce. Hayvan oyun yönünü değiştiriyor. Yine geliyor. Aferin. Aferin. Şimdi yerini tam ayarlayamıyor. Daha önce şuralardan gelip oynuyordu. Yani ilk part bir videosuna bakarsanız şuradan oynuyor genelde. Ee, şimdi yönünü yukarıya döndürdü. Ee, bu taraftan oynamaya baş bakıyor. Aksine ama rüzgar da oradan esiyor. Yine, yine geliyor. Çok güzel de atlamalar yapıyor aslında bu taraftan. Yer çok iyi aslında. Ama rüzgarımız ters. Yani bu benim bahanem. En büyük bahanem. Bunu benden sık sık duyacaksınız yani. Alışın buna. Yani hayvan buradan en iyi oyunlarını buradan yapabiliyor zaten. Ee, rüzgar da aksiyle yani oradan aşağıya doğru esiyor. Yani hayvana günah bulmuyorum. Yani kusuru bulmuyorum o yüzden. Yapacak bir şey yok. Ayak uyduracak. Şimdi yukarılarda geziyor hayvan. Aslında bayağı öteden atmaya başlıyor. Onu çekmeye çalışıyorum da. Geliyor şu an. Bakalım düşer mi? Arkadaşlar şimdi aşağıdan yukarı çekiyorum kuşu. Kuş videolarda biraz yüksek alıyor gözüküyor. Yani yine yüksek sayılır da böyle sekiz on metreler değil yani. Kuşun dört metreye girdiği seferleri var. beş metrelerden falan alıyor yani ortalama. Bazı yani az önceki mesela yukarıdan atıp girdiği seferi bir üç metredendi mesela. Ama şimdi dediğim gibi videoyu yanıltıyor. Şöyle kaldırdığım zaman hemen zaten beş altı metre gibi gözüküyor.
Geliyor tekrardan arkadaşlar. Aferin. Yani şu an mesela üç dört metre civarında bir yerden aldı. Kaldır. İki taklalı bir oyun. Aferin. Aferin. Hadi. Aferin. Yapma, tersleme. Aferin. Aferin sana. Evet. Rüzgar sakinleyince çık, tamam. Aferin. Geliyor kuşumuz. Aferin. Aferin sana. Yoruldu iyicene, terslemeye başladı taklaları. Tabii yatıklığın da etkisi var. Kuşlar kümese giriyordu, onları hedefe sürdüm. O arada gelip oynadı. Saatini de aldı bu arada. Ee, havada kararmaya döndü yavaştan. Rüzgarımız durdu. Hava sakinledi. Şöyle göstereyim. Zaten inme oyunları yapmaya başladı artık. Kuşumuz geliyor. Şansımıza da yan tarlayı sürmeye başladılar. Tam kuşun geldiği yerdeki. Hadi in. Hadi in kızım. Hadi dön.
İnecek galiba. Aferin. Aferin. Güzel. Döndür. Aferin. Dön bir daha. Evet. Maşallah. Kuşumuz görevini yaptı. Bu arada videoyu kapatmadan şuradaki <laughs> çuvalı hemen açıklayayım size. Sakın gülmeyin beni. Bu kuş işi, kuş hayvanı biraz salaktır. Bir yere alışırsa orayı ezber eder. Ee, şimdi bu otları biçtikten sonra bu küçük yavrularımız bile şu yukarıki alana inmeye başladılar. Yani böyle uçurup bırakıyordum ben. Tam şu yuvarlağın içine iniyorlardı normalde, kenarlarda ot olduğu için. Ee, şimdi yavruları bazen şimdi bırakıyorum. Kendi işlerime bakıyorum. Havada bırakıyorum. Gelip baktığımda orada gördüm. Ee, bunu önlemek amaçlı böyle bir önlem aldım. Yani bunda gülünecek de bir şey yok. Kendi kendimi gülüyorum şu anda. Ee, bu şekilde önlemler alabilirsiniz. Dediğim gibi kuş hayvanı biraz aptaldır. Ee, neyi ezber ederse onun peşine gider yani. Evet, bugünlük de böyle diyelim. Kuşumuz hala havada. Ee, iyicene sokulmalara başladı. Saatimizi de alıyoruz her zaman. Ee, böyle tam kıvamını yakalayıp tüye patlamadan inşallah kupaya da atabiliriz. Kendinize iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. Şöyle tarlayı da göstereyim, dediğim gibi sürüyorlar. Tam zamanında da indi hayvanımız. Çünkü tam geldiği yönde çalışıyor. İşini iyi yaptın, aferin sana.